Herkese selamlar sevgiler değerli dostlar. Bugün yine yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün değişik bir oyun deneyeceğiz. Ee, oyunun mantığı ne, ne yapıyoruz, ne ediyoruz hiçbir fikrim yok. Direkt e, paldır küldür girdim oyuna ve şimdi videosunu beraber e, çekerken bir de oyunu öğrenmiş olacağız. Böyle bir dışarı çıkalım. Evimiz bu şekilde. Karavan lan bu. Burada bir tane bilgisayarımız var. Elektrik yok diyor. Dur bakayım dur. Karavanlarda genelde jeneratör olur. Onunla elektrik sağlanır. Nerede abi? İlla vardır buralarda. Ne bu değil. Heh burada. Niye çalışmıyor la bu? Heh tamam. Çalıştı. Neyse ya da durduralım. Şimdilik bir elektrikle işimiz yok. Ee, böyle A T V falan var lan burada. Araba tamir oyunu mu lan bu? Araç baya baya pert. Kaput açılmıyor. Ya da işte mandal falan mı var? Heh mandal var. Oo. Manifold falan yok la bunda. Ee, bunun manifold falan eksik. Dur bakalım. Heh burada. Bunu takmamız lazım buraya yoksa ee, çalışmaz. Neyle sıkacağız peki bunu? Kaç vida istiyor buna? Bunu mu götürmemiz lazım acaba? Bu büyük gerçi ona ya. Normalde bu kadar büyük olmaz onun vidaları da. Ne oluyor la? Bas dayı bas. Drift atacak pezevenk. Yok bu olmaz ya, bu çok büyük. Hani oğlum manifold şeyler nerede lan? Bunlar mı? Ha bunlar bak. Evet onlarmış.
Bu alta da takılması gerekiyor mu? Genelde takılırlar ama bunda gerekiyor mu bilmiyorum. Ya değişik bir oyun ya. Harbiden değişik bir oyun. Getirip sıkalım bakalım biraz. Zaten burada bir tane açık ağız var sadece. Ha, onun dışında bir şey yok başka. Açık ağzı bir sıkalım bakalım. Ne oluyor la? Tamam mı? Şimdi bu çalışır mı? Lastik falan yok ama en azından çalışıyor mu bir ona bakalım. Nereye bıraktık lan? Ha, aşağı düşmüş neyse. Çalıştı la. Oha. Harbi çalıştı ha. İyi eksi yokmuş çok. Bir tane araç da burada oğlum. Kaç tane aracım var benim la? Oğlum oyun çok iyi la. Lastik yok bunun. Burada bir tane lastik gördüm ha. Gel emmi gel. Tamam. Bijonlarını da takalım. Al abi bijonları al al al. Düşürdük be. Keyifli oyun lan. beş tane bijon takılacak arkadaşlar. Bu da sonuncu. Bunu da takalım bakalım. Havalı tabanca yok mu la burada? Oğlum ne oluyor la? Heh. Hadi bakalım. Sıkalım iyice, sonra yolda uçmayalım. Ee, bu lastik de patlak mı la? Havası inik onun. Ee, hava şişirmek için bir şey yok mu burada? Elimi yüzümü şurada yıkayayım.
E şu alttakileri nasıl çıkaracağım? E alttakileri nasıl çıkaracağım la ben? Ha tamam. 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 Bunları da öğrendik. İyi. Gidecek duruma geldi ama lastik, arka lastik yok. Oğlum kapıyı niye hayvan gibi açıyorsun? Ne el freni de indirdik. İyi lan gidiyor ha. Harbi harbi gidiyor. Lastik inik filan ama. Bak lastik inik ya, çekmiyor. Evet yavrum benim be. Yarış arabası abi belli ya. Ulan abi hızlı araba belli ya. Harbiden belli ya. Evet maşallah arabaya bak be. Motora bak motora. Bunları bile ayarlıyorsun la. Bak bunlar bile ayarlanıyor ha. Nasıl güzel bir oyunsa. Arkaya bak binerken öyle biniyorsun, çok iyi. Ama lastikler hep inik aga ya. Lastiklerin durumu çok kötü. Lastiklerin durumu kötü ya. Uuu, bütün lastikler inik. E ne yapacağız peki şimdi? Para mı kazanacağız? Nasıl kazanacağım para? Aga ben neredeyim? Şöyle biraz güneş vursun haritaya da. Nerede olduğum hakkında ufak bir fikrim bile yok. Fakat şu üstte çizilmiş yoldayım galiba.
Allah Allah, ne yapacağız lan şimdi biz? Şehri gezelim bakalım biraz. Bunun depo full mü? Bunda sorun yok galiba. Çıkalım bakalım yavaştan, nereye gideceğiz merakla bekliyorum. Yalnız buralar hep şey, uçarız buradan aşağı ben diyeyim. Ya şu anda aslında oyunu keşfetmeye çalışıyorum. Eğer beğenirseniz devamında e, gelir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size.